Sizlerle maçın oyuncusundayız. Şimdi size bir taktik göstereceğim. Şu taktiği uygulayın arkadaşlar şuradan. Fırçayı alayım. Şu taktik arkadaşlar. 3 Sonra arkadaşlar reklam çıktı, bekleyin. 3 1 2 4 şeklinde yapın, tamam mı? Arkadaşlar ne oldu? Bir dakika, ben arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar kafa topu 2'ye baştan gir çık yaptım. 3 3 1 2 4'ü yapın 5. baraja kadar. Tamam mı arkadaşlar? Sonra size taktiğini gösteririm. Ama bir şey oldu arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar canımız sağ olsun, 15'imizi verelim. Hemen şuradan. Tekrar gösteriyorum görmeyenler için, yazamayanlar için. Şuradan. Açılsın. Arkadaşlar yanlışlıkla video durdurdu. Bir de ezan okunmuştu. Yatsı ezanı. Da fırça açılmadı. Heh, açıldı. Şimdi bak. 3 yazın. Kısa çizgi. 1 2 4. Hadi. Şimdi 3. Bu stop çıktı. 1 2 4. Arkadaşlar burada istediğinize bağlı. Bana mesela sıradan paket geldi. 3 1 2 kırmızı. Arkadaşlar reklam izleyip geleceğim. Bekleyin. Şöyle. Allah Allah Allah. Arkadaşlar yine şey oldu ya. Neyse ben bu reklamları izleyip geleceğim. Evet arkadaşlar şu üçünü izleyelim. 15.000 altına gerek yok. Zaten 90.000. Ben yine maçın oyuncusuna gidiyorum arkadaşlar. 3 3 1 2 4. 3. Zaten ya 2'ye koyuyorlar ya 1'e. 1 2 arkadaşlar. Sonra 4. Ateş geldi, iyi.
Tekrar 3'e bastım. Of, Joker kartını kaçırdık arkadaşlar. Tekrar 3 2. Arkadaşlar ben bir arkadaşlar yine siyah ekran vardı ya. Başlarım senin siyah ekranına. Neyse arkadaşlar geçelim. Karakterimiz. Bakalım. Sakinim ya. Sakinim. Sakinim, bir şey yok. Bir şey yok, sakinim. Sakinim. Siyah ekran vermeyecek. Ben biliyorum. Siyah ekran verirse <laughs> yaparım onu. Buradan 35'lik oynayacağız. Hangisini seçeyim? Bence arkadaşlar şunu seçin. Şu. O bana karlı geliyor. Şu. Seçtim onu.
İnşallah çok güzel şeyler çıkar.
Enerji içeceği çıktı. <laughs> Ya enerji içeceği. Ya. Arkadaşlar bu arada 5. bölümdeyiz. Ya 5. ya 6. artık bilmiyorum.
Sayarız.
Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar 23 seviyeyiz. Efsane kankalardayız. Burada yükselmeliyiz yani.
Güzel bir maç bizleri bekliyor. Golü süper güçle erken gol atıp
Uy, tam 90'a.
Kaleyi doldurdu. Şansını kafayla denedi. Süper bir gol. Top
Ne oldu ya?
Topu havada tuttu. Top
Arkadaşlar görünmezdi, siz görmediniz de ben de görmedim mesela.
Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Bir anda kayboldu. Direkten sektirdi. Topu direğin
Uy.
kafasıyla vurdu. Harika kurtardı.
Arkadaşlar şu an Allah şu ana kadar
Ağlarda ve gol. Her yer top. Topları etkisiz hale getirdi. Oyunu yanlış anlamış olabilir. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Sahada çok hareket top ağlarla buluştu. Aman Allah'ım, top nerede? Kalesini şimdi güven altına aldı. Maçı yarıladık. Havadan vurdu. Aman Allah'ım, gol gol gol.
Zıplamadı.
Bu maç sürekli Direği dövüyor.
Lan kim soktu bisikleti?
Fark çok az. Hala gol gol, top filelerde. Kafa vuruşu geldi. Müthiş karşıladı.
Bilmem. Ben de yapacağız.
Maçta son düzlüğe girildi.
Bizi
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Ha merdiven mi?
Ya sen kırdın.
Havadan vurdu.
Binebilirsin.
Neyse orası kalsın, ben orayı merdiven yapacağım.
Yerden sert vuruş.
Bu sefer daha çok kıransın.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Arkadaşlar her türlü yendik.
Yukarıdan gol peşinde. Kendi kalesine gol atacaktı.
Zaten neredeyse her videoda bir tane maç yeneceğiz yani.
Ya buraları kırmışlar.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Gol!
Eğer 10 gol atarsam helal olsun bana.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Oyuncu yerinde duramıyor. Maç bitmek üzere. Topu sektiriyor.
Hadi Allah.
Rakibini kızdırıyor.
Allah.
Bir
Bir saniye kala gol.
hakem son düdüğü çaldı.
Ne oldu?
Kesici bir farkla maç sona erdi.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Öğren de gel. Arkadaşlar of. Şu siyah arkadaşlar, siyah ekrandan çıktım. Şimdi o siyah ekran. Yeter ya.
12 tane, 11 tane var.
Elmas kalmadı. Elmas, elmas, elmas. Anladın mı? Elmas kalmadı. Ya of, siyah ekran ver. Neyse arkadaşlar geri girdik. Kariyerden oynayalım. Tık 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 tık. Arkadaşlar bu arada çoğu kişi demiş bizim antrenörümüz yok. Niye yok demiş. Antrenör şuradaki seviyemiz 20 olunca açılıyor. 20 olunca açılıyor. Antrenör de şurada hemen. Şurada arkadaşlar şunu yanlış çizdim. Burada da takım var. Burada da kariyer. Burada da maçın oyuncusu. Maçın oyuncusu en fazla 10 seviye olunca, 6 seviye olunca açılıyor. Şimdi buradan sosyala bir girelim.
Güzel.
Buradan da arkadaşlar böyle arkadaşlarınız var. Şöyle durun. Şöyle aşağı doğru da kaydırın. Birinci, ikinci diye. Şöyle ben şimdi gözükeni aldım. Tamam. Hadi. Bir tane maça daha. Hadi. Kaç. Bu arada arkadaşlar kardeşim Farkı Bul oynuyor. Çok. <laughs> Çok zor bir cezayı yakaladım arkadaşlar. Ay, 22 seviye şampiyon.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Sihirbaz topu kaybetti. Direkleri dövüyor. Çok enerjik, yerinde duramıyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Ağları deldi.
Oy! Çok iyi gol.
İyi vurursa gol olur. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Bu olmadı.
What?
Maçı bırakıp kaçtı.
Arkadaşlar maçı bırakıp kaçtı. Bu ne lan? Bedavadan üst sıralara gittim arkadaşlar. <laughs> Ay. Ay. Hadi biraz daha atak mı? Atak mı? Hadi atalım. Hadi. Rakibimiz bulunuyor. Oner.
Maç başlıyor.
Oner.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Fırtınası.
Ve zorlu mücadele şimdi.
Ya.
Klon kaleci kullanıldı.
Dedik.
Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Sunucuya bekleniyor.
Alttan topu görsün. Süper güç ve süper yer top. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Zıplıyor, zıplıyor. Şimdi topu görmeden oynaması gerek.
Ya vurma.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Direkleri dövüyor. Kafa vuruşu geldi. Rus kale çivi gibi çaktı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini son topu sana astı.
Fişek gibi bir goldü arkadaşlar.
Büyük kaleyle hayatı, aman Allah'ım, o nasıl bir gol. Harika. Kale direğini akıllıca kullandı. Yukarıdan gol. Oyuncu küçük kale, küçücük kaleye golünü attı. Bam bam bam.
Küçücük
Örümcek ağlarını temizledi.
küçük kale demedim arkadaşlar.
Maçta şimdi son 45 saniye.
Golümü çaktım.
Çok aman Allah'ım, gol gol gol.
Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Dans eden gol!
Yerden vurarak gol.
Nerede? Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Maçta yavaş yavaş kafa vuruşuyla gol geldi.
Oy.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla şut çıkardı. Skor 5-5. Nereye gitti bu oyuncu? Yerden bir şut. Akıl dolu bir vuruş.
Oy. 6-5.
Sürekli 90'ı görüyor. Şanssız direkten sekiyor. Oyuncu çok hareketli. Harika kurtardı. Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir. Maç bitmek üzere. Kale önünde savunma yapıyor.
Gol! Gol!
Hakem maçı bitirdi.
Gol! İşte bu. İşte bu.
90 saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.
İşte bu. Ya işte bu. Ne oldu? Ne oldu? Sırıtma, sırıtma. Gel ağlama. Gel.
Buldun mu?
Arkadaşlar bir dakika. Yok, bulamadım. Arkadaşlar şuradan hemen şeyimizi alalım. 30.000 altınımıza. 30.000 ya. Sen yani pahalı.
Lan. <laughs> Rastgele bastı. <laughs> Yo, ya rastgele bastı.
Siyahlarına da seninle mamını <laughs> Japon balıkları.
<laughs> Japon, Japon. Japon değil, Japon.
O.
Japoni bunlar, Japoni. Ben buna Japoni diyorum, Japoni. <laughs> Kavga çıktı. İşte. İşte
Is that Turkish?
İşte İşte İngiliz.
Is that English very much? I don't know who is the impostor. I am the crewmate.
Yani bilmiyorum. <laughs>
Zak zak ba.
Paraya kıyalım arkadaşlar ya azıcık. <laughs> Para çok zaten. Görünmezlik 5 seviye. Şunu da 5 seviye yapalım.
<laughs> Ya kadın ne var?
<laughs>
Lan tık tık tık. Çat çat. Çat. Kavga çıktı gene. Ya. Küfür ederim videomda.
Yapma.
Ya.
Arkadaşlar.
Yaptı.
Arkadaşlar size gıcık olacağınız bir şey değil mi? Hepinize merhaba şekerlikler.
Ona ben sinir oluyor.
Seç. Şu güç engelleyicinin yerine koy. Tamamdır. Her şeyimiz 5 seviye değil mi oradaki? Ya of. Başarımız. Neyse arkadaşlar birazdan videoyu kapatabilirim. Bir maç. Tamam, iki maç. İki. İki maç da oynayalım.
Durma. Bunun mu?
Şimdi mükemmel bir tasarruf.
Ben bulunduğu zaman sana göstereceğim.
Random atıyorum bu videoyu.
Bulunamıyor arkadaşlar.
Lan.
Nerede olursun ya bu?
Arkadaşlar. Oh arkadaşlar. Herhalde videoyu kapatalım yani. Hadi hepinize görüşürüz. Bay bay şekerlikler. Bay bay.